Bu hususa ilişkin uzun süredir Akademik Odalar Birliği bileşenleri ve Van Demokrasi Platformu bileşenleri olarak bir çalışma yürütmekteydik. Bu çalışmalarımızın neticesinde bugün itibariyle ilgili kararın iptali için davamızı açtık. Aynı zamanda kamuoyunun oluşan yanlış algının düzeltilmesi amacıyla bir basın toplantısı yapma ihtiyacı duyduk.
Van Akademik Odalar Birliği ve Demokrasi Platformu'nun bileşenleri olarak kuruluşumuzdan bugüne kadar her fırsatta kentimizin doğal zenginlikleriyle ve bu zenginlikler ile ilgili endişelerimizi paylaşmaktayız. Hiç şüphesiz ki doğal güzelliklerimizin de başında Van Gölü gelmektedir. 5 Haziran 2022 tarihinde birliğimiz ile Çevder ortak çalışmasıyla Açık Sır Van Gölü paneli düzenlemiştik. Bu panelde Van Gölü'nü özel yapan doğal unsurların ve bir kısmının değerlendirilmesinin sonrasında Van Gölü'nü tehdit eden etmenler ve çözüm önerileri de konunun uzmanları tarafından değerlendirilmişti. Sonuç bildirgemizde vurgulanmıştı bu durumlar. 32 metrenin üzerinde uzunluğu ile dünyanın en uzun mikrobiyalitlerini, Türkiye'de tüm sazlıkların %20'sinin bu havzada yer almasını, dünyanın en büyük sodalı gölü olması gibi birçok özelliğini konuştuğumuz panelimiz bizlere ne kadar büyük bir hazineye sahip olduğumuzu bir kez daha hatırlattı. Ancak bugün çok ciddi ihmaller ve konunun uzmanlarının görüşleri ve bilimsel gerekçelere dayanmayan yasal düzenlemeler ile Van Gölü ciddi tehdit altındadır. Bu tehdit karşısında doğa, bilimsel hiçbir yöntemle açıklanamayan bir şekilde yürütülen dip temizliğinin, bir türlü tam kapasiteyle faaliyete geçemeyen ve kent kanalizasyonunun doğrudan deşarj şeklinde göle akıtıldığı arıtma tesisinin yarattığı ve kentin girişinden itibaren hissedilen koku ile alarm vermektedir. Van Gölü doğal sit alanının daha üst kategoride olan kesin korunacak hassas alanlar ya da nitelikli koruma alanları olarak ilan ve tescil edilmesi gerekirken yapılaşmaya yol açacak şekilde sürdürülebilir koruma ve kontrollü kullanım alanı olarak tescilinin iptali talebiyle dava açıldığı bilinmelidir. Yapılan düzenlemenin de <clears throat> mevzuata aykırı olarak yapıldığını ayrıca belirtmek isteriz. Şöyle ki, korunan alanların tespit, tescil ve onayına ilişkin usul ve esaslara dair yönetmeliğin korunan alanlara ilişkin genel ilkeler başlıklı 5 Taksim 1. maddesinde belirlenen ilkelere uyulmamış, korunan alanların güncel durumunun alanın biyolojik çeşitliliği, hidrolojisi ve hidrojeolojisi başta olmak üzere her açıdan durumunu hazırlanacak ön değerlendirme raporuna göre veya gerekli görülmesi durumunda En az 4 ardışık mevsimi kapsayan ekolojik temelli bilimsel araştırma yapılarak belirleneceği düzenlemeleri uygulanmamış, araştırma raporları yönetmelikte öngörülen nitelikteki uzmanlarca düzenlenmediği gibi teknik esaslarda belirtilen saha çalışmaları da yapılmamıştır. Halkımızın da bildiği üzere Van Edremit'te yapılan bisiklet kafenin kıyı kanununa aykırı bir şekilde yapıldığına dair yargı süreçleri devam etmekte olup, iptali yasal olarak mümkün olsa da son olarak yapılan düzenleme ile bisiklet kafe gibi yapılaşmaların da daha da artmasına ve meşrulaştırılmasına zemin hazırlanmıştır. Van Gölü'nün kesin korunacak hassas alanlar ya da nitelikli koruma alanları olarak koruma altına alınması gerekirken <clears throat> yapılaşmaya yol açan düzenlemeye dair hatadan bir an önce vazgeçilmesini ve Van Gölü'nü koruyacak olan samimi yasal düzenlemelerin yapılması gerektiğini buradan ilgililer ve kamuoyuyla paylaşıyoruz. Tüm duyarlı vatandaşlarımızı ve kurumlarımızı Van Gölü'ne sahip çıkmaya ve açılan davaya müdahil olmaya davet ediyoruz. Saygılarımızla.